Arkadaşlar bugün biz paperduk yapıyoruz. Şöyle çıktısını aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tutuyoruz. Bakın böyle çıktısını aldık.
Evet, Ahsen boyamak istedi.
Evet.
İlknur hazır boyalı aldı.
Şimdi hadi ilk kiminkinden başlayalım.
Bakalım.
Buradan başlıyoruz.
Ahsen boyayacakmış.
Hayır. O zaman bunu da diğer videoda yapalım.
Ablası sen ona ver. Yok ablası, sen kendini kes. Ahsen'e boyaları ver. Sen keserken ablası sen de bir yandan boyamaya başlasın.
Aslan kötü boyar ama.
Ama onun tercihi. Ver Ahsen'e, içinden istediğini seçersen ağzını aç. Ahsen hangi rengi isterse seçsin.
Şimdi ben de keseyim o zaman.
Sen kesmeye başla. Dikkatli kes, tamam mı İlknur?
Tamam.
Bu.
Tamam, al boya Ahsen ama o galiba boyamıyor çünkü ağzı açık olduğuna göre. Dene bakayım Ahsen, neyi boyayacaksın Ahsen? Boya. Ha, boyuyormuş kız yeşil yeşil. Ahsen taşırma, tamam mı? Boya boya.
Ya da bu demeyeyim.
Neden?
Tamam, bu demeyeyim.
Boya boya. Aferin Ahsen'e. Oraları da mı mavi yapacaksın? Tamam, yap. İlknur hadi sen de kes.
Çünkü buralarda bak mavi mavi oluyor, boyanıyor.
Evet.
Şimdi pembe yapacağım, yemek yapacağım.
Darararam kestik. İlk şeyimiz çıktı. Arkadaşlar bunların hepsi Toca Boca'dan çalıntı. Şu dört üçünü.
Acaklar bakın.
Bu da Toca Boca'dan çalıntı.
Acaklar bakın.
Bakıyorum Ahsen'inkine de bakıyorum. İkincisi de gözüküyor Ahsen.
Acaklar. Çok güzel oldu.
Güzel oldu mu? Ya Ahsen yapar da güzel olmaz mı ya?
Çok güzel oldu. Hem de beğeni yapıyoruz. Yemek yapacağız diğerini.
Başka boya kutusundan boya seç.
Benim bunu. Çok güzel. Şimdi
<laughs> İlknur da kesmeye devam ediyor. İlknur dikkatli kes, tamam mı? İlknur bir tane daha kesmiş.
şimdi çocuğun yeşil. Değil mi anne?
Evet.
Yemek yapacağım ben.
Tamam.
Bir tanesi ondan.
Sen yapmaya devam ediyor. <laughs>
Yayamaz kalem.
Yaramaz kalem. Niye kaçıp duruyorsun değil mi Ahsen?
Evet. Çok güzel.
Eğlenceli mi? Aferin sana. Bakın arkadaşlar, Ahsen'inkini göstereyim. Şunu şöyle yaptı. Bunu da aynı bu şekilde boyuyor. Ahsen devam et. Ama güzel boyuyor yani şimdi. Aferin sana Ahsen. İlknur da şunları kesti.
Çok güzel oluyor, çok.
Şöyle kesmeye devam ediyor. Çok güzel oluyor, çok.
Şimdi bir tane pembe yapalım. Bunun çapı açılıyor çünkü bu küçük.
Kalem boya o.
Evet.
Kurumadığı için kapak koymuyorlar ona, değil mi Ahsen?
Evet. Tamam.
O kadarcık mı?
Evet.
Boya kız biraz daha pembeye.
Anne ya olmaz. Çünkü böyle yapıyor, böyle masaya boyuyor.
Aa, çok mu oldu?
Evet ya.
İlknur da kesmeye devam ediyor. İlknur papartiku bir kessene önce ya. Sonra onu kesersen hepsi boşa gider. Yanlışlıkla onu kesersen. Değil mi İlknur? Aa, seninki de Hello Kitty mi?
Evet.
Aa, ben ikiziki aynı zannediyordum İlknur, biliyorsun, şimdi fark ettim. Önceden dikkatli bakmamışım demek ki.
Bu kadar. Bu yavaş olmadı, bunu çapı yapıyor.
Oho Ahsen, sen öyle boyarsan akşama kadar boyarsın. Bak annem, burada kalemler var. İstemiyorum. Şöyle koyayım, istediğini al. Tamam mı?
Mahvettim şimdi.
Neden?
Anne yamaç anladı ya.
E, ablam boyamayacak ki, sen boyayacaksın. İlknur nasıl gidiyor kesim işleri? Hey İlknur.
İyi.
Aferin Ahsen. Ahsen de güzel küçük küçük boyuyor. Ahsen bir tane de ben boyayabilir miyim? Lütfen. Ama boyamak istiyorum.
Abi yemek istiyor. Hayır, boyama.
Neden? Ah sen lütfen. Ben de boyamak istiyorum. Ama ah sen.
Bir taneyi ben boyayayım. Aa, bu ne kız, ışığı yanıyor? Ay, Ahsen ışık tutuyor. Aa, Ahsen orada bir şeyler gözüküyor. Onlar ne öyle? Işığı çek bakayım. Aa, yok bir şey. İlknur, bunlar ne böyle İlknur?
Görünmez kalem aldık biz.
Onunla mı yazdınız? Başka bir yerde bir şey. Aha Ahsen, burada da bir şey vardı. Buraya aa tut tut tut. Aa, orada da kalp var. Aa, oraya ne yazmış abla ya? Bakayım böyle tut bakayım. Love mi yazmış? Okunmuyor da. Aa, sen çok güzel. Her tarafa yazı doldurmuşsunuz siz onun. Sihirli sihirli yazılar var.
Evet, Bunlara, buraları hep şey yaptık.
Bakayım.
Gösterirse.
Göster bakayım. Aa, bir şeyler yaz. Ahsen yaz. İlknur yazmışsın. Ahsen yazmışsın.
Buraları da karalamışım.
O üstü sıfır mı yazmışsın?
Şifre yaptım.
Şifre yazdım. Ben tam okuyamadım. Ahsen çok güzelmiş. Bayıldım.
Başka ay.
<laughs>
Ahsen hadi boya ablacığım.
Hadi Ahsen boya. Oraya da İngilizce mi yazmışsın?
Evet.
Ahsen hadi boya artık.
Tamam.
Tamam.
Bak. Şimdi göstereceğim.
Hayır Ahsen boya, anne gördü zaten nasıl oldu.
Bak.
Bakayım. Yazıyor ama yazı yok. Ya sen.
Evet.
Sonra ışık tutuyor ama sen oraya yazmadın ki, sen buraya yazdın. Aa, böyle karalamışsın kalbin yanını.
Paperduck'ı kestik.
Bunu boyayacak mısın İlknur sen?
Onu boyamayacağım.
Burada bir şeyler yok.
Bu beyaz rengi öyle.
Sarı değil miydi o?
Arkadaşlar.
Yok, istersen ben pembe yapan bile var.
Burada bir şeyler yok.
Aa, bilmiyordum ben. Aa, sen hadi artık sen de boyayacaksın mı? Bir tane ben boyayabilir miyim?
Boyayabilirsin.
Hangi rengi seçsem? Hangi rengi? İlknur hangisi? Bunlardan hangisi?
Arkadaşlar ben şüpheliyim bunu olmayacağından veya işte bunu olmayacağından.
Deneriz ve görürüz.
Bu da.
Ha sen onu aldın. Ben de pembeyi alayım. Ben neyi boyayayım?
Ben yemek boyayacağım.
Aa, sen şunu boyayayım mı?
Boya.
Tamam.
Ama güzel boya.
Tamam.
Çarşımı böyle yapma.
Tamam. Bak boyadım. Pembe kalp yaptım.
Tamam.
Sarı, yeşil, yeşile bakalım. Aa, sen bunu yeşile boyayabilir miyim?
Arkadaşlar oluyor.
Ama biraz kaba duruyor.
Bakayım.
Şöyle büyük duruyor.
Olsun, yine güzel duruyor. Demek ki olacak.
Çok işler yaptım. Çok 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 çok.
Aa, ben de bunu boyadım.
Bu kadar büyük jelibon mu olurmuş?
Şimdi şunu da boyayayım. Bu ne ki acaba ya?
Onunla boyamazsın. Sen
O bir şey değil ki.
Bir şey değil mi? Bileklik falandır o ya. Ya da ayağına falan mı takılıyordur?
Yanlışlıkla çizmişler galiba.
Olur mu anneciğim, illa bir şey uyuyordur. Aa, sen bunun burasını da bu renge boyayayım. Dur dur bebek bebek. Hayır, sen de buralarını o renge boya.
bak burada da çap var.
<laughs> Ya bebek.
Bak burada da çap var.
Evet, benim boyadığım da kalp. Elini çek. Elini ya. Boyayabiliyorum.
Ben de.
Yaşasın. Ben de boyayabiliyorum.
Yaşasın.
Buraları da o renge boyayacağım.
Bak ben çok hızlı yapıyorum.
Şurayı da ben de çok hızlı yapıyorum. Bakalım ben mi çok hızlı yapıyorum, ah sen mi? Ah sen <laughs> tamam sen hızlı yapıyorsun. Şurayı da boyayayım. Şöyle.
Bunu çöpe atmıyorlar. Şöyle.
Tamam. Şimdi onu
Şöyle.
mora mı boyasak aslında? Dur dur ben boyayacağım.
Siyah var. Siyah. Tamam ben bunu alayım ben.
Ha, kendime çevirdim Ahsen. Yaşasın. Ahsen de Hello Kitty'yi boyuyor arkadaşlar.
Evet.
Evet İlknur'a.
Hello Kitty o renk olmaz yalnız. Çok kötü bir şey yaptı aslında.
Boş ver. Onun değil mi İlknur istediğini yapsın. Değil mi Ahsen? De abla boş ver. Söyle Ahsen.
Abla boş ver.
Boş ver. Aman.
Aman boş ver.
Benim bakım kremim bile var bakın.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi sen hepsini kestikten sonra ben hepsini tek tek göstereceğim.
Bu parfüm mü olsun? Parfüm olsun.
<laughs> İlknur Allah'tan hepsini hazır boyalı almış. Değil mi İlknur?
Evet, bir de boyamaya uğraşma.
Ben de şunu şöyle boyayayım. Göstereyim.
Arkadaşlar biz çok piçlere gitmiştik. Ben orada oyuncak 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 istemiştim. Ben de ağlamıştım.
<laughs> Evet, biz Tosbi'ye gittik. Tosbik miydi İlknur gittik?
Evet.
Tosbi'ye gittik.
Bu Ahsen nasıl ezbere biliyor bunun ismini?
Onun... Vallahi İlknur ben bile düşünüyorum acaba biz nereye gittik? Ah sen hemen biliyor.
Ben ablayım ama.
Hemen söylüyor. Çünkü o abla. Tamam mı İlknur?
Tamam anne.
Ah sen abla oldu artık. Ah sen aha kalem bitti. Tüh. Şunu boyayamayacağım galiba.
Benimki bitmedi.
Benimki de idare ediyor. Hadi biraz daha gayret. Hadi gayret. İlknur, size yeni boyalar almanın zamanı
Evet.
Çalam,
gelmiş.
Bence de.
çalam, diğer çalam, seni döveyim bak.
Yap çabuk şunu deme Ahsen. Evet, benim boyadığım bitti. Ahsen de Papaldük'ü, o Papaldük değil değil mi İlknur, o ne? Hello Kitty.
Hayır, Papel Kitty.
Papel Kitty'yi de Ahsen boyadı. Ahsen onun bir tane.
Ben uydurdum arkadaşlar. Tam olarak ne dediğini bilmiyorum.
İlknur da bunları böyle. İlknur bu bunun evcil hayvanı mı?
Evet.
Aa, evcil hayvanı da eline aldı.
Kocaman bir jelibon var.
Jelibon mu?
Evet.
Bence bu da onun oyuncağıdır ya. Bu ne?
Evet.
Bakın, bakın.
Bakayım. Oyuncak o.
Bu da fıs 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 parfüm. O İlknur, burada parfüm setleri var. Bunun kıyafeti hiç yok mu? Biz buna kıyafet giydiremeyecek miyiz?
Ben yaparım ona kıyafet.
Onları da çıkartsaydın keşke. Ah sen gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle boyamaya devam ediyor. Tam gaz. Boyayabilirsin Ahsen. Ahsen bari burnunu farklı bir renk yapsaydın.
Hadi, hadi çalam. Benimki bitiyor. Hadi çalam. Devam bak.
Hadi kalem.
Hadi bak çizeyim. Benimki bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu gelemiyor. Ah.
Heh.
Yapabildin mi Ahsen? <laughs> Ahsen düşünüyor. Ne yapsam ne yapsam.
Şöyle yapacağım ben. Tamam.
Bir de eli yetişse.
Şöyle ona bir oyuncak daha kestik. Sırada onun telefonu var. Ah, seninki de var ama onunki iPhone arkadaşlar.
Seninki?
Benimki de iPhone. Ben de pembeli iPhone.
Bakın.
Seninki daha güzelmiş İlknur.
Bakın abla.
Bakın arkadaşlar, burada bir parfüm daha var. Ama bu krem olsun böyle. Krem falan.
Ben bitirdim artık.
Ahsen bitirdi arkadaşlar.
Ama aferini bulamadım.
iPhone'u boyamamış arkadaşlar.
<laughs> Yemin ederim ben de ki Ahsen ne diyor? Neyi boyamadın Ahsen?
iPhone'u boyamamış.
Şunu da ben boyayayım.
Ya.
Ahsen o da bitsin. Hem de bak pembeye boyuyor. Senin en sevdiğin renk değil mi pembe?
Bence aslında sen de kendi telefonunu pembeye boya.
Yo, Ahsen o renge boyayacakmış. Ahsen hangi renge boyayacağım?
Pembe.
Pembeye mi? O zaman sen başka bir şey boya, onu da ben boyayayım. Olur mu?
Anne.
Hı.
Bak ne göstereceğim.
Ana bunu neden takarlar?
Aslında bunu istesek taşıyabiliriz aslında çünkü yanlarını keseceğiz.
Evet.
Taşarsa hiçbir şey olmaz. Değil mi Ahsen?
Pembe ver.
Pembe bende.
Ama olmaz.
Ama dur sana iPhone'u boyayayım.
Ama ben boyayacağım. Ben.
Sen boya. Tamam da burayı da ben boyayayım. Al. Şimdi sen boya.
Ay boyalar boyayalım.
Burada.
Boya boyamışım.
Evet, oraları boyamamışsın. İlknur senin kesimler bitti mi?
Boya.
Bitmedi. Çok fazla şey var.
Şimdi arkadaşlar bunlar az kaldı. Biz bunları bitirelim, sonra sizle devam edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları yaptık.
Bitirdik.
Evet, şimdi bunlara kombin uyduracağız.
Şimdi giydireceğiz.
Hadi Aslı geçebiliriz.
Evet, biz bunların hepsini bantladık da değil mi İlknur?
Evet.
Ah, Ahsen de onu mu aldı? Ahsen, ah.
Ben bunu istiyorum ya.
Ahsen çok güzel yaptın. Vallahi Ahsen seninki çok güzel oldu. İlknur seninkinin gözü gözükmüyor. <laughs> Ahsen çantayı sırtına takıyor arkadaşlar. <laughs> Sırt çantası diye.
Ama
Ahsen'in çok güzel oldu. Telefonu da ver eline. Verecek mi telefon?
anne, biz buraya çekiyoruz.
Çantaları biz arkamıza takıyoruz değil mi?
Evet.
Sen de onun için arkaya taktın değil mi? İlknur şapkanı düzgün tak ya.
Tamam. Şöyle.
Ahsen başka ne vereceksin? Bir eline de
Ben evcil hayvan vereceğim. Bunu vereceğim.
ayıcık verecek misin sen de? Ver bakalım.
Ben bir de karnı doysun diye bunu vereceğim. Elime.
Ben
Ben de sen de bunu ver.
tat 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 tat.
Parfüm mü sıktı?
Ben de krem sıkayım.
Kolye de taksana Ahsen, bak kolye de var.
Tamam.
Takacak mı?
Takacağım.
İşte Ahsen o kadar taktı işte.
Bakın arkadaşlar, parladı buraları.
Ben de
Çok güzel oldu. İlknur. Bakayım hadi dur yakına getirin bakalım.
da.
Ahsen böyle yaptı arkadaşlar. İlknur da böyle yaptı. Ve hepsi çıt çıtlı yaptığımız için şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor.
Aa, parla.
Geri yapışıyor. Değil mi İlknur? Güzel oldu mu Ahsen?
Güzel Anne bunu geçelim.
Onu da mı takacaksın? Tak bakalım. Arkadaşlar
Good night ne demek biliyor musunuz?
Ne demek?
İyi geceler demek.
Biz bunlara belki tekrardan bu video tutulursa elbise de çıkartırız. Değil mi İlknur?
Veya çizeriz.
Hatta dolap molap da yaparız. Alırız, yaparız ya da bir şeyler ayarlarız arkadaşlar. Eğer videomuzu beğenirseniz, eğer bunu beğendiyseniz, devamlı geldiğini istiyorsanız yorumlara lütfen devamı gelsin yazın arkadaşlar.
Evet.
Biz de böyle videolar çekelim. Hadi şimdi
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Asel sana bay bay yap. Bay bay.